Bu evde kim oynuyor? Ela oynuyor. Bakın arkadaşlar, Ela'nın bir sürü rengarenk yumurtaları var. Onların içinde ne var? Açıp bize gösterecek misin Ela?
Evet.
Bu biraz farklı yumurta. Biz bunu en sonda açalım. Ela, bir şey gözüküyor mu?
Evet.
Biz bu yumurtayı su içine koyacağız. Yumurta çatlar ve içinden bir şey çıkacak. Ela, şimdi hangi yumurtayı açacaksın?
Pembe.
Oy.
Pembe dinozor nereye? <laughs>
Kaçtı dinozor.
Sonuncu yumurtayı açalım.
Ha, bu da kaçıyor.
<laughs>
Onlar yumurtaların içinde durmak istemiyorlar. Ela, şimdi sarı yumurtayı açalım. Sarı dinozor. Bu da kaçıyor. Kaçma. Bizimle oyna. Oo, arkadaşları da gelmiş. Bunu da götürdüler Ela.
Bunu açalım anne.
Bunu en sonunda açacağız.
Tamam.
Maviyi al.
Mavi dinozor. Anne hazır ol, bu uçuyor.
Ay ne güzel uçuyor.
Anne şimdi bunu açacağım.
Ama Ela, büyük kanatlı dinozor çıkarsa, burada uçarsa ben korkarım. Açmayalım.
O zaman bunu açalım.
Bunu açalım. Arkadaşlar, bu yumurtayı dediğim gibi su içine koyacağız. Bu deliklerden su içine girecek ve içindeki dinozor büyüyecek.
Kocaman bir dinozor çıkarsın. Biz ne yapacağız? Çok büyük dinozor çıkacak bence.
Çok büyük olacağını sanmıyorum. Şimdi bir süre bekleyeceğiz.
Dinozor çıktı mı? Daha değil. Çıktı mı dinozor? Daha değil. Anne daha ne kadar bekleyeceğiz?
Ela, uyku saati geldi. Hadi yarın bakarız.
Tamam. Yumurta çatlamış. Ay korkuyorum. Beni ısırmaz mı? Çok güzel dinozor çıktı.